Selam arkadaşlar. Buraya geldik. Ya ben ancak videoları yerleştirmeye başladım. Yani bir dünya video çekmem lazım benim şu an. Hepsini şarjım 17 iken yaptım. Vallahi doğru söylüyorum. Ama İnternet burada olmadığı için kendi internetimden şey yapıyorum. Şimdi şunu artık bunları düşünüyorum. Yanlış yapıyorum çünkü. Şunu almam lazım benim. Bu nereden çıktı? Saat ilkten valizleri yerleştirdik yani siz düşünün. Şu an saat göremiyorum. Ama olsun. Düştünüz ama sıkıntı değil. Tamam, şu an dolabın içine soktum. Sadece kahvaltı yapıyorum. Şu an saat 4'e kadar videoyu hazırlıyorum. Saat akşamın 7 8'i. Kıyafetim bile.
Dislike atmayın. Atacaksanız da bir neden bulun. Atın. Okey. Şu an şarjım 20 oldu. Ben sizinle uğraşıyorsam şu an ince üstte duruyorum. Kıtırdan beri bunlayım. Ve şu an var ben donuyorum. Girişini yapamadım. Anladınız mı? Sevini. Biraz buralara yerleştirelim. Şey videoları gelecek. Motoru gelecek ama burada benim yatağım var. Burada banyo yatağı var. Şurada banyo yatağı var. Ve şurada çuvallar var. Onun için olmuyor video falan. Gelemiyor. Yani siz düşünün, o kadar çok eşya aldık ki yanımıza var. Şey yok. Kitapları falan yok. Siz düşünün. Hiçbir şeyim yok. Bilmem kaç tane hiçbir tane kitabım yok. Anladınız mı? Ben bu halde size video çekmeye uğraşıyorum. Şu an bizim hocalar bize ödev veriyor ama ben size video hazırlıyorum. Benim kıymetim, ben ödev yapmıyorum. Size videonun bir saatinde video çekiyorum. Ama sonuç dislike. Sizin dislike'ınıza şimdi küfür edeceğim, göreceksiniz gününüzü. Dislike atanlara. Telefon bitir Parent Pro Max'ta ne olmuş? Hava mı attım? Hayır. Olanı sergiledim. Olanı söyledim. Olanı gösterdim. Yani 64 GB'lık telefon için, videolar için ben ne kadar çok uygulama yüklemişim, haberiniz var mı? Hiçbirinizin haberi yok. Sadece Suden'le. Sadece Suden'in haberi var bunlardan. Ama sonuç ne? Ben ağladım. Şarkı söyledim. 5 dislike. Emek verdim. 5 dislike. Dislike ya dislike atın atın. Atın, ben size bir gün küfür edeceğim, göreceksiniz siz gününüzü.
Sonra bu çok küfür ediyor. Hemen bunun kanalından çıkmalıyım. Çıkın ya, sıkıntı değil, ben küfürle de bulurum takipçi. Bakın buradan size görünmüyorum şu an belim tutuldu. Ama dislike, ağladım, şarkı söyledim, dislike. Emek verdim, dislike. Ne yapayım? Gittim el alem videolarını paylaştım. Hayır. Hep emek verdim, ağladım. Ağladığım halde şarkıyı söyledim. Yok. Sesim kötü olabilir ama ben hiç şarkı söylemedim. Neden? Çünkü babaannemin anlattığı şarkı söylemek yasak. Yanında da odada da benim odam var. Orada söylemek yasak. Niye? Çünkü yankılanıyor. Ve babaannem baş ağrıcı var. Hiç şarkı söyleyemedim. Size söyleyeyim dedim. Dislike, dislike, dislike. Emek verdim, logo yaptım, dislike. Alın. Şu an hareket çekememek için zor tutuyorum kendimi. Emek ne bilmiyorsunuz ya? Beyniniz, beyin yoksunu musunuz? Beyin yoksunu musunuz? Beyin yoksunuysanız defolun gidin kanaldan. Ağzımı açtırtmayın. Şimdi burada çok kötü laflar söyleyeceğim size. Ağzınıza alınmayacak şeyler söyleyeceğim. Ecren mecren demeyeceksin. Ecren mecren demeyeceğim. Sen şirinsin demeyeceğim. Yazışlarını müdürü kızsın demeyeceğim. Şimdi ağza alınmayacak şeyler diyeceğim. Göreceksiniz. Kötü yorum atın ya. Sıkıntı o da değil. O da değil. Ben onu da hakkını derim. Onun da şeyini yaparım. Ben arkadaşlarımla şey yapmadım. Konuşmadım. Görüntülü konuşmadım. Size video hazırladım. Ne? Sonuç ne? Dislike ya. Aferin size ya. Aferin. İnsanları böyle mutsuz edin. Zaten bu hayatta beni çok kırdılar. Siz edin ya. Devam edin siz. Ben şu an bir ton laf ederim de etmiyorum. Sabrımı sınıyorum şu an. Hadi bay bay.